Çocuklar merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle alan ölçme konusunu işleyeceğiz. Bu dersimizde alanın ne olduğunu ve nasıl hesaplandığını öğreneceğiz. Birimin ne olduğunu öğrenip çeşitli nesne ve şekilleri birim olarak kullanacağız. Alan ve birim arasındaki ilişkiyi kavrayacağız. Dersimizin kazanımları şekillerin alanını standart olmayan uygun malzeme ile kaplar ve ölçer. Bir alanı standart olmayan alan ölçme birimleriyle tahmin eder ve birimleri sayarak tahminini kontrol eder. Hazırsanız başlayalım. 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı için hazırlanan fotoğraflar ile panoyu kaplayalım. Evet çocuklar, aynı büyüklükte fotoğraflarım var ve panoyu boşluk kalmayacak şekilde kaplıyorum. Evet, bütün panoyu kapladık. İşte çocuklar, panoda yaptığımız gibi düz yüzeylerin eş birimlerle boşluk kalmayacak şekilde kaplanmasına alan denir. Alanı ölçmek için kullandığımız malzemeye de birim diyoruz. Şimdi pano örneğimize gelecek olursak, şimdi panonun alanını hesaplayalım. Çocuklar, alanı ölçmek için birim olarak fotoğrafları kullandık. Bu durumda panonun alanı 10 fotoğraftır. Evet, panoya bakın çocuklar. Panonun alanını boşluk kalmayacak şekilde eş birimlerle kapladık. Bu yüzden panonun alanını hesaplamış olduk. Evet, alan birimimiz kağıt, kitap, silgi, parke taşları, fayans, resim, cilt gibi malzemeler ya da üçgen, kare, dikdörtgen gibi geometrik şekiller de olabilir. Yani bu cisimlerle de alanları kaplayabiliriz. Şimdi eksik kekleri tepsiye dizip tepsinin alanını hesaplayalım. Evet. Sırayla boşluk kalmayacak şekilde aynı büyüklükteki kekleri tepsiye diziyoruz. Evet, tüm tepsiyi boşluk kalmayacak şekilde kapladık çocuk. Şimdi alan ölçmek için burada birim olarak kekleri kullandık bu sefer. Bu durumda tepsinin alanı 15 kektir. Evet, şimdi de kırmızı bir duvarımız var çocuklar. Kırmızı duvarı fayanslar ile kaplayıp alanını hesaplayalım. Evet, aynı büyüklükteki kare şeklinde fayanslarla kapladık. Çocuklar, alanı ölçmek için birim olarak burada kare fayansları kullandık. Bu durumda duvarın alanı 21 kare fayanstır. Bakın, boşluk kalmayacak şekilde bütün alanı kapladık ve 21 fayans olduğunu gördük.
Başka bir örneğe geçelim. Aşağıda iki farklı şekil vardır. Şekillerin aynı birim kareden kaç tane kullanılarak kaplandığını sayarak inceleyelim. Hangi şeklin daha büyük olduğunu bulalım. Çocuklar, birinci şekle baktığım zaman 25 birim kare ile kaplanmış. Bu durumda alanı 25 birim karedir. İkinci şeklime baktığım zaman 20 birim kare ile kaplanmış. O zaman alanım da 20 birim karedir. Şimdi karşılaştırırsak ikisini, 25 birim 20 birimden daha büyük bir alanı gösterir. Dolayısıyla birinci şekil daha büyüktür diyorum. Evet, aşağıda verilen şekillerin kaç birim ile kaplandığını hesaplayalım. Çocuklar, birinci şeklime bakıyorum. Dikdörtgenlerden oluştuğunu görüyorum. 3, 6, 9, 12. 12 birim dikdörtgen kullanılmış. O zaman birinci şeklimin alanı 12 birim dikdörtgendir. İkinci şeklime bakıyorum. Üçgenlerden oluştuğunu görüyorum. Tam saydığım zaman 15 tane üçgen kullanıldığını görüyorum. O zaman ikinci şeklimin alanı 15 birim üçgendir. Son şeklime bakıyorum. Karelerden oluştuğunu görüyorum. Saydığım zaman 4, 8, 12, 16. 16 birim kareden oluştuğunu görüyorum. O zaman üçüncü şeklimin alanı da 16 birim karedir. Aşağıda verilen harflerin alanlarını kareleri sayarak bulunuz ve altlarına yazınız. Bakıyorum, T harfi 6 tane birim kareden oluşmuş. O zaman birinci şeklim 6 birim kare alana sahip. İkinci şeklime bakıyorum. U'ya 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 birim kareden oluşmuş. İkinci şeklimin alanı da 9 birim karedir. Üçüncü şeklime bakıyorum. 3, 6, 9. Yine 9 birim kareden oluştuğunu görüyorum. Dördüncü şeklime baktığım zaman 3, 6, 9, 10. 10 birim kareden oluştuğunu görüyorum. Son şeklimde 2, 4, 5, 7. 7 birim kareden oluştuğunu görüyorum. Bu durumda en büyük alana sahip olan şeklin A harfi olduğunu, en küçük alana sahip şeklin T harfi olduğunu görmüş olduk. Bir diğer sorum, aşağıdaki okul krokisinde alanların kaç birim kareden oluştuğunu hesaplayalım. Şimdi önce ilkokul binasıyla başlayalım. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30.
Birinci şeklim yani ilkokul binam 30 birim kare alana sahip. Krokideki ikinci şekil ortaokul binası. Her sırada 4 tane var. Toplam kaç sıra var? 2, 3, 4, 5, 6. 6 kere 4, 24 birim. Ortaokul binamda 24 birim kare. Liseye bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. 2 tane 6, 3 tane 6, 4 tane 6, 5 tane 6. 5 tane 6, 30 birim karedir. Lise binamda 30 birim kare alana sahip. Bu durumda lise ve ilkokul binasının alanları birbirine eşittir diyorum çocuklar. Tören alanına bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 birim yatay sıra var. İkinci 7, üçüncü 7, dördüncü 7. Yani 7 tane 4, 28 birim kareden oluşmuş tören alanı da. Oyun parkına bakalım çocuklar. 1, 2, 3, 4, 5. 5 birim. İkinci 5, üçüncü 5, dördüncü 5. 4 kere 5, 20 birim. Oyun parkı da 20 birim kareden oluşmuş. Basketbol saham 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. İkinci 6, üçüncü 6 ve dördüncü 6. 6 kere 4, 24 birim kare eder. Futbol sahasına bakalım çocuklar. 4 birim yatay. Kaç tane 4 var? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 kere 4, 32 birim karedir futbol sahası da. Peki, sıradaki etkinliğimiz yanda verilen şekillerin alanlarını altlarına yazınız. Önce alanlarını belirleyelim. Peki çocuklar, aynı alana sahip şekilleri aynı renge boyayınız diyor. Şimdi aynı şekilleri aynı renge boyayalım. Son olarak aşağıdaki boşlukları tamamlayınız. En büyük alan, bakıyorum çocuklar, bunlar içinde en büyük alan burada 12 birim kare olduğunu görüyorum bu şeklimin. En küçük alanında bu iki alan değil mi? 5'er birim. En küçük alanda 5 birimdir diyorum.
Evet, aşağıdaki satranç tahtasında taşların konulduğu alanları ve boş alanları hesaplayalım. Çocuklar önce dolu alanlara bakalım. 8, 8 daha 16. Burasının alanı 16 birim kare. Buraya bakıyorum. Yukarının aynısı. Burası da 16 birim kare. Yani taşların konulduğu alan 32 birim karedir. Şimdi de boş alana bakalım. 8, 16, 24, 32. Boş alanda 32 birim karedir. Peki satranç tahtamızın toplam alanına gelirsek 32 birim boş alan, 32 birim de dolu alan, o zaman 64 birim karedir. Evet, sıradaki etkinliğimiz birim kareleri kullanarak basketbol sahasının alanını hesaplayalım. Çocuklar şimdi birim karelerle kaplayalım. Şimdi saydığım zaman yatay olarak tam 21 kare var çocuk. Dikey olarak da 15 kare var. Çocuklar ben bunları tek tek sayarsam çok büyük zaman harcarım. Bu yüzden kısa yolunu kullanacağım. Alan hesaplamak için yatay ve dikey kareleri çarpabilirim. Neden? Çünkü şöyle 21 tane kare var. Peki bu 21 kareden kaç tane var? Aşağı doğru baktığım zaman tam 15 tane var. Yani 15 tane 21 birim kare var. O zaman 15 ile 21'i çarpacağım. Çarpalım. 1 kere 15, 15, 2 kere 15, 30. Bir birim kaydırarak yazdım. Topluyorum. 315 birim. Evet çocuklar, tek tek bunları saymak yerine dikey ve yatay kareleri birbiriyle çarpabilirim. 21 birim çarpı 15 birim eşittir 315 birim kareden oluşuyor. Şimdi de öğrendiğimiz bilgileri daha önceki örneklerimizle gerçekleştirelim. Şimdi panoya bakıyorum. 5 birim fotoğraf var yatay olarak. Dikey olarak 2 birim, yani 2 kere 5 kısa yoldan 10 birim fotoğraftır panomuzun alanı. Yana bakalım çocuklar. Fayans olarak 7 birim fayans vardır. Dikey olarak da 3 birim fayans var. Çarparsam kısa yoldan alanının 21 birim fayans olduğunu söyleyebilirim çocuk.
Satranç tahtamıza gelelim. 8 birim dikey, 8 birim de yatay kare var. 8 kere 8 toplam 64 birim kare var. Yani alanımız 64 birim karedir. Futbol sahamıza bakalım. 8 birim yatay, şöyle. 4 birim de dikey. 8 kere 4 32 birim karedir. Yani alanı kısa yoldan hesaplarken dikey ve yatay birimleri çarpabilirim çocuk. Evet çocuklar, bu dersimizde alanın ne olduğunu ve nasıl hesaplandığını öğrendik. Birimin ne olduğunu öğrenip çeşitli nesne ve şekilleri birim olarak kullandık. Alan ve birim arasındaki ilişkiyi kavradık. Başka bir dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın çocuklar.